Bir adım atsak oraya gidebileceğimiz bir yerde insanlar çok rahat bir şekilde kafirler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin konsolosluğunun önünde istedikleri hakareti yapar oldular. Aslında benim anladığım o işin Türkçesi şu. Ey iman eden Müslümanlar! Siz o kadar imanınızdan uzaksınız, siz o kadar korkak pısırıksınız, siz o kadar dininize sahip değilsiniz ki önceden İslam dininin yaşanması ve yaşatılması için mücadele eden o kocaman Osmanlı'nın mirası olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önünde sizin kutsalınızı ben yakar, ayaklarımın altına alırım ve siz de hiçbir şey yapamazsınız dedi. Türkçesi bu. Başka bir şey değil Türkçesi. Bizim önümüze bunu da sulandırıyorlar. Kınadık, en şiddet bir şekilde kınadık. Yürü, serbest bırak bizi. Biz oraya kadar gidelim, Kur'an nasıl yakılırmış gösterelim. Bırak. Serbestsiniz de. Bakın bir daha yapabilecekler mi? Şu insanlar sokaklarda dolaşmasına gerek yok. Ama biz o birlikteliğimiz yok Müslümanlar olarak.